Ayımız Okan mide ağrısı, özellikle karnındaki bir sancı şikayetiyle Avcılar İstanbul Üniversitesi Hayvan Hastanesi'ne götürüldü. Burada yine hekimlerimizin, yaban hayatı uzmanlarımızın tetkikleriyle kendisine tomografi ve MR çekildi. Midede herhangi karında bir kitle var mı, herhangi bir sancıya veya ağrıya sebep olan bir cisim mi var? Bundan şüphelenilmişti ama böyle bir durum çıkmadı. Tomografi, MR sonuçları tertemiz. Kan sayımı, kan değerlerine bakıldı. Kanda da bir problem yok. Sadece bir karın ağrısı şikayeti hassas bölge olduğu için yine Çekmeköy Rehabilitasyon Merkezi veteriner hekimimiz o bölgeye ufak bir tamponlama yaptığında, dokunuşunda karnındaki o hassas ağrıyı direkt fark etti ve hastanede uzmanların önerisiyle hemen tomografisi çekildi. Sonuçlar temiz. Herhangi bir şekilde şu anda bir sıkıntısı yok. Gayet sağlıklı, evcil. Salatalıklarını yiyor, havuçlarını yiyor. Biraz sonra havuza girecek, serinleyecek. Yani Okan'ın isim konusu çok enteresandı. Burada işe başlayan personelimiz yeni başlamasından dolayı ayımızın ismini 3 yıl önce yine hastaneye gittiklerinde bilmemesiyle birlikte o anki alelacele ya bunun ismi Okan, ben kendi ismimi <laughs> verdim deyince ayımızın ismi Okan olarak kayıtlara geçti. Tabii vatandaşlarımızdan çok güzel yorumlar aldık. Vatandaşlarımız özellikle kendilerinin de tomografi randevusu beklediklerini ve ayının onlardan daha şanslı olduğunu yorumlara yazmış. Yine bir hanımefendi çok enteresandır. Eşinin isminin Okan olduğunu ve sabah uyandığında eşinin yanında olmadığını, hastaneye kaldırıldığını <laughs> yazmış. Böyle sevimli yorumlar da alıyoruz. Çekmeköy Hayvan Rehabilitasyon Merkezi olarak doğasında yaralanmış, tedaviye muhtaç türlerin tedavilerine devam ediyoruz. İvedilikle ve titizlikle. Gelen ziyaretçilerimiz çok memnun. Özellikle çocuklarımızın zarar vermeyen türdeki canlılarımızı yakından ziyaret etmelerinden son derece mutluyuz. Ama Okan son 2 gündür sosyal medyayı kasıp kavuruyor. Çok iştahlı, fazla yemek yemesinden dolayı hastanelik olduğunu düşünenler olmuş veya soğuk meyveden dolayı, ama şikayet bunlar değil. Soğuk meyve veya fazla meyve gibi değil, tamamen bir karnında bir sancı. Yani tabii ki yediğinin fazlalığı ve gramajı da dokunmuş olabilir ama böyle zaten burada bakıcılarımız, veteriner ve biyologlarımız hayvan dostlarımızın gramajlarını ayarlıyorlar. Bunlar bellidir. Yani yukarı veya aşağı çıkmaz. Sadece belli tespitlerde mevsimsel olarak bunlar değişkenlik gösterebiliyor. Aynı ayı Okan kışın palamut balığı tüketiyor. Teneke teneke bal tüketiyor. Sadece meyve ve sebze yok. Ama yazın özellikle serinletme için meyve sebze kaçınılmaz oluyor bizler için de.